Oo, ne kızıyorsun?
Evet.
Hayırdır? Hayırdır? Evet, karı koca süper güzel ikili. Bugün iç ve dış parazit olmaya gelmişler, değil mi? Hı? Oh. Oh maşallah size. Şimdi bir muayenenizi yapalım. Bekleyin bakalım. Bulut bekle.
Pamuğun gözleri nispeten daha iyi ama tamamen geçmedi. Bir de Pamuğun gözleri hani iltihaplıydı ya.
Neresi? Tamam. Bir bakalım ona şimdi.
Bir de görmesini etkilemez diye değil mi? Ben onda çok endişeleniyorum.
Onu da kontrol ederiz.
Pamuk. Allah'ım bakışlara bak.
Maşallah sana.
Gelecek mi?
Ee, Bulut acayip sağlıklı oldu ya son zamanlarda. Yani bayağı toparladı. Şu anda duyduğum sesler çok güzel. Dur bakalım, dur gel böyle, gel gel, nereye gidiyorsun? Bulut, eşini bırakıp kaçmayacaksın değil mi? Ha, yakışır mı erkek adama?
Bulut.
Aferin sana. Evet. Gayet iyi. Bekleyin burada bakalım.
<laughs> Hayır sakın atlama. Bak sakın.
Kaçıyor mu?
Kaçacak. Bulut. Hayır Bulut.
Bulut sakın, nereye gidiyorsun? Bak kız arkadaşın burada ama bak. O kokluyor bir yerleri. Ne oldu? Nereye gidiyorsun bir tane?
Başka
Kokuya karşı çok
Ha?
kız kokusu aldı.
duyarlı. Bu aralar evde yerleri bile kokluyor. Hemen deterjanla sildikten sonra kokluyor kokluyor önce sonra yatıyor.
Hmm.
Yatacağı yere.
Gel bakayım sen de. Aferin sana. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Damlalarımızı yapabiliriz.
Tırnakları uzamış mı bunların?
Bakayım.
Biraz sanki. Tamam, başladı şimdi yapmaya.
Evet, uzamış. Keselim onları. Evet, ilk kim? İlk kim geliyor? Sen gel bakalım.
<laughs>
Huysuz. Gel bakalım.
Bugün onları evde taradım, hiç taratmadı kendini. Hep söylendi.
Hmm, bu aralar iyice söylenmeye başladı. Eskiden bu kadar asi değildi. Dur bakalım. Güzellik. Nereye gidiyorsun? Gitmek yok, gel gel. Daha dur bakalım. Daha yeni başladık. Dur.
Bulut.
Kızmak yok. Gidecek o tırnaklar.
Daraldı.
Evet, bakayım arka tarafa da. Dur bakalım. Dur bakalım. Tamam, haklısın. Buralar çok uzamamış zaten. Çok küçük ucundan ucundan alıyorum bak. Evet, bakayım ona da. Bakayım. Dur dur. Dur dur muzur bekle.
Sen ne yapıyorsun? Yapmadığın şeyler mi yapıyorsun? Tıslıyor musun? Ne yapıyorsun sen? Pamuk niye boğazın açık?
Buluttan öğrenmiştir. Evet, gel bakalım. Güzellik. Sıra sende. Bununkiler daha da uzun.
Pamuk.
<laughs> Çok akıllı, çok çok.
Sev Sevdin mi arasını?
Maşallah sana. Ver bakalım sen de. Evet.
Gözünde bir problem yok değil mi Pamuk?
Şimdi daha detaylı bakacağım. İlk bakışta bir sorun yok gibi duruyor.
Hı. Allah'ım o güzel surat. Çok güzel. Maşallah ya. Bayılıyorum şunun suratına.
İkisi de çok güzel yürekli kediler. Aferin size ya. Şimdi.
Bak hiçbir şey yok korkulacak. Evden çıkmak bile istemiyorlar. Kutuya girmek istemiyorlar. Birini <laughs> sokuyorum, onu alıp koyana kadar o çıkıyor hemen anında.
Dur bakalım. Aç bana kocaman gözünü. Aferin sana. Evet, biraz şuraya alalım. Hı, gayet iyi duruyoruz. Silmeye devam edelim ama. Yani normal akıntılar bunlar.
Hı hı.
Ee, düzenli olarak göz solüsyonumuz var mıydı?
Evet, Onotron damla var.
Tamam, onu kullanmaya devam edelim. Şimdi damlalarımızı yapalım.
Yani düzenli kullanamıyorum. Ara ara bazen şey yapıyor, böyle kaçıyor.
E, gözünü...
Hayır, bir de şey hemen anında silkeleniyor. Gözünde kalıyor mu kalmıyor mu diye bir şey yapıyorum.
Hmm, siz şey yapın. Hani çay demledikçe ılık bir şekilde çayla temizleyin gözünü bol bol, olur mu?
Hı hı.
Çay çok faydalı göze.
Zaten önce pansuman yapıp çayla sonra damlasını damlatıyorum da.
Hı hı, harika olur öyleyse.
Ama işte dediğim gibi.
Yani şu an aktif olarak damlaya gerek yok, antibiyotikli bir damlaya. Sadece çayla temizlemeniz yeterli gelir.
Tamam.
Aferin sana be. Bu kadar. Bitti işte. Bu kadar. Kutularımız var mı?
Dışarıda.
Tamam. Hadi gelin bakalım. Evet. Dur, inat etme, gel. Hadi gidiyoruz.